Usta Tamirci kanalına herkese hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere Echo C S yirmi beş on bir modelimizin ipi kopmuş. Koparmışlar ipi maalesef. Bunun ipini takacağız arkadaşlar. Şimdi videomuza geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapalım. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoların daha çok kitlelere ulaşması için ve herkesin bilgi sahibi olup görmesi için lütfen videoları beğenin. Altına yorumlar kısmına bir nokta daha yorum yapın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Görmüş olduğunuz gibi Echo'nun en iyi testeresi, en hafif, en hızlı, en seri testeresi. Herkes bundan alıyor arkadaşlar. Herkes bu modelden alıyor. C S yirmi beş on bir. Evet, gördüğünüz gibi. Bunun ipini koparılmış arkadaşlar. İpi koparılmış. Şimdi bunu kapaklarını sökeceğiz. üç tane kapak var. Bir de var üç tane. Bunları sökelim. T yirmi beş oluyor normalde. Tork, tork olarak şu şöyle bir şey. Tork uçtu. Bunları söktükten sonra <clears throat> kapağı alıyoruz. Evet, kapağı aldıktan sonra işte görmüş olduğunuz gibi burada ip. İp burada. Evet, şu anda bu ipi buradan geçirmemiz lazım. Şimdi, şimdi ilk baş buradan da yapabilirsiniz direkt. Veyahut, e, mesela buraya çektiğiniz zaman bak mesela çekiyor ipi. Ama çekmezse bir tur daha böyle döndürmeniz lazım. Bir tur daha döndürüp de buraya takmanız lazım arkadaşlar. Ben çektiği için bu, böyle yapıyorum. Şimdi bu şekilde deneyeceğim arkadaşlar. Yani bunun, e, ipi taktıktan sonra deneyeceğim şimdi. Çekme yapayım mı yapmayayım diye. Eğer çekme yapmazsa bir tur daha dolaştıracağız. Dolaştırmamız lazım bir tur daha. Yoksa ki çalışmaz arkadaşlar. O yüzden sıkıntı olur. Şimdi buradan geçirelim ipi. Şu kapağı da sökebilirsiniz. Fark etmez. Zaten ip, delik görünüyor. Delik göründüğü için sıkıntı yok. Ulaşılmayan bir yerde olsa sıkıntı olurdu. O yüzden ince bir tornavidayla buradan delikten geçin arkadaşlar. Şöyle. Buradan tornavidayla bastırın böyle bu şekilde.
Buradan alın arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi ip geldi. Şimdi e, mesela bunu çakmakla ucunu yakacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ipin ucu uzun. Bu şekilde. Tüylü biçimde. Şu anda böyle çakmakla yakarsak olmaz. Çünkü bayağı bir mesafe var. O yüzden bunu şuradan bir yerden keseceğiz mesela. Hani pütürün tam bittiği yerden keseceğiz arkadaşlar. Bu şekilde bir keseceğiz. Hani sıkıntı olmasın. Uzun olduğu zaman sıkıntı olur. Motoru biraz uzaklaştıralım arkadaşlar. Yoksa ki benzin patlaması olabilir. Biraz uzaklaştırıyoruz motoru. Çakmakla yakıyoruz bunu. Böyle sağa sola döndürün arkadaşlar. Sağa sola döndürdükten sonra ufak ufak şöyle dokundurun. Az daha yakın. Ucu, ucu in, iyice incelsin arkadaşlar. İyice inceltmeye bakın. Uç kısmını. Daha rahat olur. Şöyle azar azar. Fazla da yakıp da elinizi şey yapmayın. Ee, yakmayın. Çünkü sıkıntı olur. Ondan sonra doktorla uğraşmayın. Çek. İşte böyle çektikten sonra ipi alıyoruz. Buradan beri geçiriyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Siz kendiniz de bunu yapabilirsiniz. Geçmezse bile şöyle bir inşaat teliyle işlem yapabilirsiniz. Mesela bak buradan geçmiyor. Bak, bir aksiliklik oldu mesela. Aksilik oldu. Tekrardan geri getirebilirsiniz. Fark etmez. İster, ister istediğiniz kadar yapabilirsiniz bunu. Hani elli kere, yüz kere istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Çünkü sonuçta motor sizin elinizde. Hani zamanla bir yarışınız yok. O yüzden dert etmenize gerek de yok. Şöyle ince bir inşaat teliyle itiyoruz şöyle. Yavaş gelen böyle itiyoruz yavaştan. Üst kısmı bayağı bir ince olduğu için hani üstteki çünkü ince olması lazım. Hani üstte doğru daralıyor. Alttaki delik geniş. O yüzden arkadaşlar biraz zor takılıyor. Hani zor derken inşaat teliyle içine sokup biraz ileri itmeniz lazım. Üst taraftaki delik biraz daha dar. O yüzden hani üstteki delik neden dar? Şimdi burada tüyümü attıktan sonra içeri kaçmasın diye. Şimdi tüyümüzü atıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz normal tüyümle atabilirsiniz. Yani şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle yapanlar da var mesela bak. Şöyle ikiye katlayıp şöyle ikiye katlıyorsun arkadaşlar. Bak mesela şöyle az daha uzun tutup ama bayağı bir hani ipiniz kısalıyor arkadaşlar. Bak şöyle yapanlar da var.
Böyle yapanlar da var arkadaşlar. Mesela bak bunu içine sokup böyle takanlar da var. Şuradan ucunu kesip. Ama ben böyle yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü mesela sökmeniz için daha kolay oluyor mesela böyle. Ama dediğim gibi ee, size hani bayağı bir ip mesafesi var burada. Bak bayağı bir şey var. İpiniz daha da kısalıyor. Kısalmaması adına ben bir tur atıp tekrardan bir tur daha atarız. Hani garanti olsun işimiz. O yüzden arkadaşlar sıkıntı olmasın. Şimdi iki, iki tur attığı zaman yetiyor bunun işi. Bir tanesi normal çekme, bir tanesi normal şey. Gördüğünüz gibi bak iki tane. Şu anda hiçbir şey olmaz buna. Şöyle çektiğiniz arkadaşlar, şöyle çektikten sonra şöyle bir çektikten sonra sıkıntı olmaz. Takarken de şöyle şöyle yaparsanız olur. Şöyle şöyle takarsanız daha iyi olur. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde bak üst, üst kısmını kapattık. İki tane düğüm attıktan sonra buna yetiyor arkadaşlar. İki tane düğüm attıktan sonra şöyle bastırabilirsiniz düz tornavidayla, biraz daha içine yumuşsun. Şöyle şu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi çek, çekim mesafesi bu kadar gördüğünüz gibi. Buradan beri bak bayağı bir çekim mesafesi var. Bu şekilde. Gör, görmüş olduğunuz gibi Echo'nun ipini taktık. Şimdi kapağını takacağız arkadaşlar. Kapak da <clears throat> bu şekilde. Hava filtre tarafı burası. Buradan havayı emiyor. Buradan çekiyor. Buradan karbüratöre geliyor. Karbüratörden emiş yapıyor motorumuz. Yani en çok tercih edilen model bu. Diğer motorlara göre çok hafif, kullanışlı. Özellikle yaşlar tercih ediyor. Yani gençler Çin mallarını da te- şey yapabiliyor ama yani pahalı olduğu için hani kimse almıyor derken normalde alınıyor. Hani oraya buraya şey yapıyorlar, hani kredi çekiyorlar bazıları. İşte fındık parasından fındık parasından sonra vereceğim diyorlar, bilmem ne diyorlar. O yüzden yine alınan bir model ama yani bayağı pahalı şu anda piyasada görmüş olduğunuz gibi hani bu model pahalı. Ben de zamanında almıştım. Uygun almıştım. O yüzden yoksa ki ben şimdi daha yeni almadım bu motoru. O yüzden görmüş olduğunuz gibi ipi bu şekilde taktık. Bak. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şimdi benzin var mı ona bakıyoruz. Benzin varsa çalıştıracağız. Benzin az. Niye? Neyse sizin için çalıştıralım arkadaşlar. Sizin için çalıştıralım. İlk başta arkadaşlar burada jikle var. Mesela jikleyi bastıktan sonra gaza basınca kendi kendine normale geçiyor. Şimdi çalıştırıyoruz arkadaşlar. Benzin pompaladık. Sizin için çalıştırıyoruz. Tık yaptıktan sonra basıyoruz arkadaşlar. Bir tık.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bu videoda da Echo C S yirmi beş on birin kopan ipi kopan ipini tamir ettik. Kol tarafını taktık. Görmüş olduğunuz gibi siz de kendiniz de yapabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.